Herkesin de derdi biz olmuşuz.
Demek ki lafı sokmuşuz. Dayı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni özlediniz mi? Özlemediniz lan. Haydi siz kimi özlüyorsunuz lan? Kimi özlüyorsunuz lan? Vallahi kafayı vururum. Bugün Beach Club Simulator'ın 6. bölümle karşınızdayız. Evet beyler, kaç gündür video atmıyordum, dedim amına koyayım ne oluyor? Ben niye öyle bir şey diyeyim hatta? Şimdi demişsiniz ki bu çocuk yaşıyor mu, kaldı mı, öldü mü? Hiçbir sormuyoruz. İnsan gelir eski videolara bir yazar, der ki niye video atmıyorsun? Ha, niye video atmıyorsun der. Siz niye demiyorsunuz? Ha, sizin benim takipçilerimin diğer takipçilerden ne farkı var lan? Ben sizi yüceltiyorum burada.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Tabi şimdi diyeceksiniz ki sen kimsin? Amına kodum diyebilirsiniz. Haklısınız tabi. O zaman benim biri olmam için kanala şuradan abone olunuz. Kanala arkadaşlar, kanala abone olun. Kanala abone olun. Videoda ben aşağıda yorum yap ve çekmek istediğim yorumları yaz. Yorum dedi lan, oyun da oyun. Pardon, ben iyice konuşmayı unuttum. Ben video çekmeyince konuşmayı da unutuyorum galiba. İşin lafın kısası arkadaşlar, diyorum ki lütfen kanalıma abone ol. Allah için abone ol lan. Yorum da yap. Videoda ben.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Beyler en son böyle açtıydık. Klanımızı açtık, yavaştan herkes artık bir gelsin. Elemanlarımız bu şekil. Bu üçlü çok güçlü yemin ediyorum ha. Üçlü olsun güçlü olsun. Gittim 50 bin 70 bin lira ama ne havuz tuttum. Havuza kimse gelmiyor amına koyayım. Bu biraz kötü oldu. Artık arkadaşlar bugün bu denize bir yerleşim kurmak istiyorum. Anasını deniz dedim mi akla ben gelim. Sen de düşüp durma, seni sike. Kablo var arkadaşlar, ikide bir düşüp düşüp duruyor. Hoş geldiniz günün ilk müşterileri, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dayıcım bak bu olacak. Boğulacaksın sonra. Şöyle bir fiyatlara bakalım arkadaşlar. Fiyatımız artık ne duruma gelmiş. Şunlara bak, en yükseğe çekelim. Hatta şöyle bir az duruma getirek de millet hepsi bir gelsin. Hepsini birazdan alacağım. Buraya böyle bir yerleşim kuracağım anası. Tamam, birazcık da ne olması lazım? Ne olması lazım? Para olması lazım. Şöyle led dizdik arkadaşlar. Geceleri burası çok güzel gözüküyor. Benim de şurada sözde bir manita var, onun Allah belasını vermeye. Şöyle arkadaşlar VIP bölümümüz, aileler girip burada ailesiyle oturabilir. Her boku yapabilir. İsterse sikişe. Hemen günün ilk müşterilerini böyle bekletmek olmaz arkadaşlar. Ayıptır, hemen hepsini alıyoruz. Dayıcım hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Zenci adam be. Gören de zannedecek anasını satayım. Burada kime hava atacak? Nereye gidiyorsun sen böyle? Bak ben bunu ayar oğlum. Nereye gidiyorsun? Havuza mı gidiyorsun, tuvalete mi gidiyorsun? Lan itolit. Gelir gelmez de aa! Sıçmak için mi geliyorsunuz benim yerime? Göt ver. Hadi aslanlarım, Zeki ile Fikri arkadaşlar iki otistik yan yana. Bugün güzel çalışın, bugün maaşınıza zam gelecek beyler, ona göre. Arkadaşlar kimse, herkes az geliyor bak. Saat bak, saat tam 2'ye kadar, tamam mı? Şu an sizde gözükmüyor. Benim orada kameram var. Saat tam 2'ye kadar fiyatları en düşüğe çektim. 2 oldu mu? Şu an saat 12. 2 oldu mu herkese alacağım. O sırada biz de arkadaşlar biraz bir şey sipariş edelim. Şimdi hangisi daha pahalı? Bak şunlar. Bak şunlardan kurabiliriz arkadaşlar. Gerek yok bak. Ha. Çok pahalıya da gerek yok. Şunlardan bayağı bir al. Adaya yerleşim kuracağım arkadaşlar. Ulan siz ne göt insanlarsınız. Bak Kamil abim nasıl geliyor. Amına koyayım, kule yapıp getirmişim be. Ulan fiyatı az çekince hepiniz geliyorsunuz, böyle pahalı yapınca gelmiyorsunuz. Sizin kalıbınızı sik. Saat 2 oldu hemen arkadaşlar, hemen fiyatları en yükseğe çekip müşterilerimizi alıyoruz. Gel gelsin paralar, gelsin paralar. Ben sizi biraz cüzdan olarak görüyorum. Sizi para var ya, para babası olarak görüyorum. Allah arkadaşlar, Allah baya maşallah maşallah. Şimdi arkadaşlar bunları açıyoruz. Hop açtım, ne burata bura mı götüreceğiz? Anasını ta nereye kadar götüreceğiz ya? Aha biri boğuluyor arkadaşlar. Vallahi biri boğuluyor. Boş ver. Müşteri onu boğuluyor. Ben o müşteri şimdi, ben burada iş yaptığım için arkadaşlar müşteriyi kurtaramayacağım. Kusura bakmasın o müşteri. Şöyle bir tanesini yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi bunu yerleştireceğim de bu oyunun da anasını satayım. Bak şu yerini sevmiyorum. Yeşil oluyor. Nasıl bir pozisyona geçmem lazım kardeşim benim? Ha. Ram pam pam tam tam tam. Ram pam pam.
Of şu benim manitayı görüyor musun? Maşallah maşallah maşallah. Bak hayallerdeki karı gerçeklerdeki karı. Ben seni istemiyorum. Ben seni istemiyorum. Mesela burada güzel bir hanımefendi yok mu mesela? Hanımefendi. Bak mesela şurada çok güzel bir hanımefendi var ama ben buna bakmam. Neden? Yeni tıraş oldum arkadaşlar. Günün son müşterini de alayım arkadaşlar. Bunları ben aradan çıkartmaya çalışıyorum, biliyorsunuz mu? Ulan hala bir ton bak bu kadar büyük bir yerleşim yaptım yani ilk halinden eser yok. Hala fakirim ve ben ona şaşırıyorum. Evet arkadaşlar günümüz de böyle kapandı. Evet bak hepsi kapandı şimdi. Hepsi böyle yavaştan evine gidiyor. Günümüz kapandı. Altınlar günü mü yapıyoruz? Hayırdır ama. Bak gece olunca bu ledler çok güzel durmuyor mu? Şimdi ben buraya bir yerleşim kurayım da siz görün. Bu gece inşaat gecesi. Bu gece seks gecesi. Dayı bu inşaat ne çekilmez çileymiş. Hadi aha bak yeşili bulması zor. Anladın mı? Yeşil bulması zor. Yemin ediyorum iyice kerhaneye döndü ha. Işıklı mışıklı. Ben şimdi daha güzel bir ışık sistemi eklerim de düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bak bunu da buraya koyduk mu tamam. Şimdi buraları bir yuvarlak çizeceğiz. Şuradan itibaren bir yuvarlak. Denizin içi etkileşim olsun kardeşim. Denizin içi etkileşim olsun ne amına. Bazen düşünüyorum ben niye böyle hareketler yapıyorum? Ya da niye böyle konuşuyorum? Niye ama niye, gerçekten niye?
Sen salaksın. Sen tam bir salaksın.
Şimdi şuradan böyle kursam yok, böyle mi gitsem yok arkadaşlar bir tane de buraya kurayım. İnşaatçıyım ben. Ben müteahhit olan benim. Haydır amına. Ram pa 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 pa. Kızın ismi Aleyna. Ram pam pa pa pa. O şarkı öyle değildi. Ben yine anasını siktim şarkının ya. Yaptığım bir beste like a dese. Yeni markasınız like a dese.
Öyle bir şarkı yok amına koyayım.
Evet arkadaşlar bugün Galatasaray Trabzonspor maçı var, tamam mı? Bak bugün Galatasaray Trabzonspor kupa finali maçı var. Ben bir tahmin etmek istiyorum. Belki tutar anasını satayım. Bakın bugün tarihler, belki bu video bugün paylaşır mıyım bilmiyorum. Maçtan önce paylaşır mıyım bilmiyorum. Bugün saatler bakın 14 Mayıs çarşamba. Mayıs'ta mıyız lan biz? Saat 12.30'da çekiyorum şu an bu videoyu. Benim tahminim Galatasaray bugünkü maçı 3-1 alacak. O kadar fazla da bir şey demeyeceğim. Kain değilim ben amına. Arkadaşlar vallahi baştan böyle yapıyorum, bitmiyor amına koyayım ya. Tek tek alıp gidiyoruz ya, bitmiyor bir türlü. Saat oldu 5 şu an. Sabahın 5'i. Sabahın 5'i de oyundaki 5 gel. Anam! Sinirleniyorum ha. Şöyle şöyle kıstım arkadaşlar. Şuradan da birleştirirsem, şu ortada doldurursam burada güzel bir çardak mardak yaptık mı tamamdır. Aslında da sabah ne güzel doğuyor. Oh oh. Oy baba oy, seni doğuran ananın amına götün. Arkadaşlar şeyler yetmedi, hemen yenisini sipariş etmem lazım kardeşim ya. Böyle de olmaz ki ama ya. Neyse 20 tane daha sipariş edelim arkadaşlar. Bunlar da sipariş ettim, Kamil abi getirsin arkadaşlar. Günü hiç böyle uyumamışım aslında, o derece değil mi emin ediyorum. Güzel yarınlar için güzel gecelerimizi mahvediyoruz arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki ne anlatıyorsun lan amına koyduğum diyebiliyorsunuz. Evet haklısınız. Kamil abim geldi, eyvallah Kamil abi, hadi bırak şunları Kamil abi. Eyvallah Kamil abim benim. Sana da yük oluyoruz ama kusura bakmıyorsundur, hadi git. Hadi git Kamil abi, özgürlüğüne kavuş. Sanki bu kuş anasını satayım. Şimdi arkadaşlar bağlantıyı kurduk şöyle. Şurada ortaya böyle doldurduk mu tamamdır. Sonra kimse bizi tutamaz. Ver elini Amerika amına. Bak ben burada iş yaparken bunu geliyor burada. Fotoğraf çek çek. İbni.
<coughs> Bak kızları kontrol ediyor. Beyler vallahi güzel bir şey sanki ortaya çıkıyor, bilmiyorum ama nasıl olacak hiç bilmiyorum. Bir yerde taktiksel bir hata yaptık galiba. Şu aralar çok boş kaldı. Bu arada galiba silikonla milikonla bir şekilde dolduracağız, bilmiyorum. Şöyle şuradan da bir giriş yapalım, bilmiyorum yani. Buradan ana o buradan çok fena suya atlanır. Çoluk çocuk gelip buradan atlar. Bu yüzden bir şeyler yapacağız arkadaşlar, bilmiyorum, benim üzerime gelmeyin ya. Şu yere galiba bir şey düşmüş arkadaşlar. Çok merak ettim ama siktir et, almayacağım. La buraları çok fena doldurmamız lazım arkadaşlar. Burada çok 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 fena düşer. Ulan itolit. Çık! Çık! Burada bu saatten sonra aileler var. Bir daha gel. Ana ana dur lan, ben bunu kara iteceğim, kara iteceğim. Kara iteceğim. Aha. Vallahi kara arkadaşlar, karada yüzüyor. Oh my god, köpek balığı karada yüzüyor.
Oh my god, inanmıyorum ya.
Abo dur, şehrin içine göndereceğim. Ananı sikeyim. Bu nasıl bir şey? Abo. Aha arkadaşlar ne halde lan? Ananı sikeyim. <laughs> Abo. Bak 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 bak. Köpek balığı dışarıda, nerede bu itolit? Bak şurada yüzüyor. Dayı kara yollar köpek yolu anasını satayım. Oğlum bu nasıl bir şey lan? <laughs> Abo. Ölmüyor da piç. Hadi git hadi git hadi git. Bak bak nasıl geliyor, nasıl geliyor. Git hadi. Oo, vallahi arkadaşlar yine bir ilki benle gördünüz. Dur şu müşterileri almayı unuttuk arkadaşlar. Bildiğin yüzdürttüm köpek balığının anasını. Dayı bunun tadilatı niye bitmiyor anasını satayım ya. Şimdi arkadaşlar nereye doldurabilirik? Buralar artık dolu arkadaşlar galiba. Doldu mu? Evet dolu. Ama buralar çok boşluk var arkadaşlar. Nasıl dolduracağız hiç bilmiyorum gerçekten. Aha müşteri boğuluyor, müşteri boğuluyor. İnşallah güzel bir kızsındır. Çirkin sen var ya, seni affetmiyorum yani. Bakayım güzel mi? Zenciymiş ama olsun. Hadi in canım, hadi in artık in. Hadi tamam, kalktı kalktı kalk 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 kalk. İyisin. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane çardak koysak o boşlukları yatak matakla doldururuz galiba. Şimdi geldim arkadaşlar, buradan dekorasyonlarım nereden ha? Bak kendime bir tane kuartı pargo pargalı alıyorum. Şundan bir tane aldım. Şöyle gelip arkadaşlar şu yataktan alacağım bir tane. Bir tane bu yataktan kardeşim. Bir tane de şundan alacağım. Nedense bilmiyorum. İşime bu geldi. Bir tane bundan aldım. Yastık alıyorum arkadaşlar. Buradan bunlar ne lan? Böyle oğlum güzel bir şey yok mu böyle ya? Bu ne? Bu da led olabilir mi? Tamam bir tane de bundan aldım arkadaşlar. Ledleri akşam sipariş edeceğim. 45 bin lira yine gittik. Yine gitti. Ben niye bir devamlı para kazanamıyorum ya ben? Bak 2 gündür devamlı çalışıyorum burada, ebem sikildi yani. Oğlum ben buraya bayağı bir büyük yapmışım lan. Harbi diyorum, biz buraya bayağı büyük yaptık, hiç aklımdaki gibi olmadı bu bak. Aha arkadaşlar şuraya kurdum. Dayı şunun da şu şeyleri olmasa çok iyi olurdu biliyor musun? Yemiyordum, çok iyi olurdu ya. Çalışanlarından maaşı otomatikman ödeniyor anasını satayım. Çalışanlar benden daha çok kazanıyor. Ben anlamadım şimdi bunu. Şöyle koltuğumu arıyorum arkadaşlar. Koltuğumu böyle bak. Yani kendimce aklımda çok güzel bir fikrim var ama nasıl olur hiç bilmiyorum. Şurada çok büyük bir boşluk var. Aha. Şuraya koydum mu çocuk gelip buradan düşemez. Böyle müteahhit mi olur amına koyayım? Sonra bizi kötüler olmuşlar. Neden çocuklarınızı dedi anasını... Ben niye söylemiyorum ya? Burada çok büyük bir boşluk var arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar kendimce bir düzenleme yaptım. Şu boşlukları biraz kapattım. Şurada bir boşluk kaldı. Burada eşyalarla dolduracağız. Ya bir bitmedi anasını satayım ya. Vallahi bıktım arkadaşlar ya. Üf, sıkıldım. Ben bu kısımları bence bir tamamlayayım, tamam mı? Siz bana bırakın. Ben burayı bir tamamlayayım, öyle karşınıza geleyim. Evet beyler vallahi sonunda ebem sikildi lan. Bitmiyor amına kodum şey, tek tek yapıyor ya, bitmiyor ya. Ben sinirleniyorum böyle. Sizin sikiniz değil mi? Değil tabi.
Yoruldum lan. Vallahi arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Orta böyle yanlara böyle doldurduk koltukları, ortada ateş yaktık. Sanki ayin yapacaklar anasını satayım. Bunu ben niye böyle bir şey yaptım? Sonra arkadaşlar burada led met dizdim kendimce. Buralarda çok boşluk kaldı ama olsun, benim müteahhitliğim anca bu kadar. Siz benden 10 numara işçilik mi bekliyorsunuz lan? Hayırdır lan, hayırdır lan, hayırdır. Böyle arkadaşlar şemsiyemi dizdim, böyle okyanusun ortasına güzel bir yerleşim olduğunu düşünüyorum. Ledlerle böyle bir şey yaptık. Ben gideyim bir uyuyayım, kafam artık canlanıyor, sikeceğim en son. Çok zarara gittik arkadaşlar, çok. Uyuyacağım artık. Kalktım artık, bak bu adam 2 hafta ne tuvaletini mi ne yapmıyor galiba. Git bir tuvaletini yap. Seni iğrenç herif, pislik ya, pislik herif. Şu sifonu da bir temizle. Cahil. Tiki kilo itara.
Yarram götünden sallıyor.
Beyler vallahi bugün artık güzel bir başlangıç söylüyorum. Gel babam, gel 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 gel. Tuk, kıs, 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 aç aç aç. Hatta canım benim bak, bunu da alak, şunu da koya bura koyabiliriz. Buranın düzenlemesi bir bitmedi be. Ben ne zaman zengin olacağım acaba ya? Şunu da şuraya koy, sonra diğerini de bir yerden söküp alırız galiba. Bak ben burada yerde bir ara bir şey gördüm. Burada hazineler, ganimetler var. Millet gidiyor anasını satayım pantolonuyla giriyor. Orospu çocuklara denize pantolonla mı girilir? Şunu da bir türlü kaldıramadım arkadaşlar. Oyun burada bir bug'a girdi. Ondan kaldıramadım. Oha. Şurası var ya, ebemi sikti. Yemin ediyorum ebemi sikti. Gelin beyler gelin. Bak VIP bölümümüz açıldı arkadaşlar. Hemen bak günün ilk müşterilerini biraz da götten girmek lazım. Tövbe tövbe. Arkadaşlar artık o devir bitti. Tamam mı? Bu artık bekletme işi bitti. Bu saatten sonra para babası gibi takılma vakti geldi arkadaşlar.
Sikişiyorum.
Ben anasını satayım her geleni bu saatten sonra alıyorum ki bizim Fikri'yle Zeki de iş yapsın. Sipariş edenlere sipariş etmiyorlar. Biz geç alıyoruz, millet sipariş etmiyor. Dayı girin hemen, siz de hepiniz girin. Böyle gelenlerin hepsini alıyoruz arkadaşlar. Ayrıca farklı bir garson da tutacağım. Tabi onu da iş bitiminde tutabiliyorduk, doğru. Ulan hala şu oyunda parayı bulamadım ya. Anasını zaten benim gibi şeyin ecdadını sik. Oğlum buralarda çalışan almak lazımdı lan. Yemin ediyorum var bak bu bölüme ayrı bakacak, şu bölüme ayrı bakacak şeyler lazımdı. Ama neden yok anlamıyorum ki. Bak iki kişi orada oturmuş fantazi bile yapabilirler yemin ediyorum. Öyle bir yer tasarladım oğlum. Hangi bir işte böyle bir şey var? Bir de naz, bir de naz, bir de tatlı utanmaz. Ah huysuzum, kıyamam ben sana. Ah şeyim neydi lan o? <laughs> Ben niye bu şeye bakıp söylüyorum? Sen de artık bir bıkmadın be kardeşim ya. Yemin ediyorum sen de bir bıkmadın. Merhaba hanımefendi. İçeceğinizden bir tat alabilir miyim acaba? Alamaz mıyım? Orospu çocuğu. Makine benim makinem. Sana ne oluyor? Allah Allah. Ulan bak o kadar şey yaptım, arası satım. Hala tamam mı? Bütçem günlük kazancım 100.000 TL üstü çıkmıyor. Milleti izliyor. Millet 1 milyon para yapıyor. Para babası oluyor. Ben neden olamıyorum? Abo. Ben böyle hayatın ızdırabını sikeyim. Beni niye? Dayı siz hayırdır? Dur şu müşterileri bir alayım. Şu müşterileri bir alayım. Neyse başlayayım sizle. Şimdi bir şey diyeceğim. Bu gerizekalılar burada bekliyor. Ben hiç bunlarla oynaşmasam bunlar hiçbir şey de yapmayacak galiba. Bana bakıyor. Bak gözün nereye gitsen bana bakıyor. Sen o gözünü sikerim. Çak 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 çak. Bir şey olmadı. Aa, çok fena vuruyorlar.
Ha, valla birisi kaçıyor, birisi kaçıyor, ne oldu? Hepsini öldürmüşüm. Bir buna bir şey olmuyor. Bak bu it ol ite bir şey olmuyor. Yemin ediyorum bak hevesimi alamadım bu sefer. Bir sağdan, bir soldan, bir sağdan, bir soldan, bir sağdan, bir soldan. Assa, nusa, asseye, dusse, simasa, ello, ta, şutta. Uf, karı tutulması var şu an. Keşke benim sahilime sadece kız gelse. Bak bu benim hayallerimin kadını. Var ya, var ya, of ulan of. Oğlum ben zaten tıraş olduğum için kimseye de bakmam, biliyorsunuz mu yani? Öyle karı kız diyoruz da bakmam ben. Görmüyorsunuz mu? Saçım sikiyim. Dayı baksanıza 10 numara bu gün batımında kim ne ister? Yemiyordum var ya şu an manitana geleceğim sonra cabır cubur şak şak şak. İşin lafın şakası kısası nasıl deniliyordu unuttum. Çok güzel bir görüntü var yemin ediyorum arkadaşlar, baksanıza. Bunca yıl sen yaprak gibi dökül kadehe.
Uyku gibi dökül gözümden.
Ama yemin ediyorum 10 numara bir manzara. Ben bunun için götümü bile verirdim. Abo, abo bir ton müşteri gelmiş. 10 dakika 10 saniye içerisinde hepsini almam lazım. Çabuk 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 çabuk. Ananı sikeyim, neyse hepsini aldık anasını. Şu ibne kaldı da. Aa 114 bin. İlk kez defa günlük 114 binden fazla 110 10 bin 110 ananı sikeyim konuşamıyorum da. 110 TL ay, hala 110 diyorum bak, 100 bin TL'den fazla kazandım. Tabi ben ne yapacağım? Götüme mızrak aradığım için gidip kumarda para oynayacağım. Para diyorum. Evet ben harbi diyorum bak, konuşmayı unutmuşum. Gidip kumar oynayacağım, Allah Allah. Kumarda para oynayacağım ne amına koyayım. Kendime artık bir ev almam lazım arkadaşlar. Böyle otel odalarında sürünecek bir orospu gibi oldum ya. Yemin ediyorum olacak iş değil bu arkadaşlar. Hanımefendiciğim bana oradan lütfen güzel bir balık ver. Ben tüm paraya basıyorum. Büyük adam dediğin çok fazla parayla gider. Hadi. Hadi aslanım benim. Hadi. La bas. Abu kazandım lan. Tamam kendini kasma kardeşim. Tamam arkadaşlar bir kez de oynuyorum. Çok büyük bir riske girdim. Evet aslanım benim maşallah yüzgecine kurban oldum. Bas. Bas taşlarını amına yolladım. Vallahi arkadaşlar şu an çok güzel bir parayla gidiyorum. Hadi son bir el daha oynuyorum. Hat-trick hadi. Hat-trick'e gider mi maç? Hadi bas. Bas yüzgecine kurban oldum. Lan bas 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 bas. Ya Allah belanı vermesin senin ya. Dayı bir kez daha bassam sanki bu sefer kaybedecekmiş gibime geliyor ama biliyorsunuz ben götümde her zaman mızrak arıyorum. Hadi. O mızrağı götümüze sokmayalım hadi. Pes diyorum, başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Hadi bir kez, son bir kez de oynuyorum. Yeter ya. Şimdi diyorsunuz yeter anasını satayım. Evet yeter, bence de yeter. Dayı ver şuradan la bas. Ananı sikim kaybettim ben bu sefer, yarrağı yedim. Tüm para gitti. Allah Kur'an çarpsın tüm para bence gitti bu sefer. Lütfen gitme lan, ikinci ol bari, ikinci ol, itolit ikinci ol. Para gitti lan. Para gitti lan. <laughs> 300 bin lira gitti lan, 300 bin lira gitti. Yine ulan ben bir kere şu videoyu kapattığımda şu parayı bir tane yüksek bir parayla kazanayım be. Hayatımda görmeyeceğim bir rakam 300 bin lira gördüm. Neyse be, sıkma canını okşa patlıcanını diyoruz arkadaşlar. Bugünlük de bu bölümümüzün bu sonuna gelmiş olalım. Vallahi yeter lan. Baktım Allah için baktım ya. Şu oyun da artık beni zorluyor. Yemin ediyorum beni zorlamayan oyunlar yok mu şu piyasada ya. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Kanala abone olun, Allah için bir abone ol artık bıkmışım, yemin ediyorum bıkmışım la.
Yemin ediyorum bıktım la. Ulan o kadar video yapıyoruz, yemin ediyorum abone olmuyorsunuz, ben burada var ya diyorum anasını satayım, al şu telefonu sok götüne. Yani lütfen arkadaşlar yapmayın böyle şeyler. Abone olun, birbirimizi üzmeyelim. Yorumda atın arkadaşlar. Çekmek istediğim oyunlarda yorumlara yazabilirsiniz ama ben ne zaman bunu desem yorumlarda bir sik görmüyorum. Lütfen arkadaşlar videoda beğenin, sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz, görüşmek üzere.